BuckShot Roulette oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Ve ismimizi girelim arkadaşlar. Tamamdır. Her şeyi onayladığımıza göre başlayabiliriz. Bu oyunu çoğu YouTuber'dan görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir dolu iki boş kovan. Ben çok yürekli olduğum için ilk baş kendi kafama zikeceğim. <coughs> Arka plandaki şarkı. İlk baş kendime sıkacağım. Tamam. Gördüğünüz gibi boş mermi. İlk baş ben kendi kafama sıktığım için şimdi dealer'e sıkacağım çünkü o mermi dolu. Aa, bana sıkacak. Ah. Ya bir canım kaldı ya. Ben niye kendime sıkmalıysam? Ama ne olayım, o mermi dolu diye biliyordum ben. Üç dolu iki boş kovan diyor arkadaşlar. Rastgele yerleştiriyorum diyor. Aa, ben ilk baş dealer'ın kafasına sıkarak başlayacağım. Çünkü mermi dolu. Umarım kendisine sıkar ya. Ya sıkarsa ölürüm ben. Ne? Lan adam kendi kendini öldürdü. Mermiyi boş mu zannetti acaba? İkinci rounda geçtik. Sonrası ölüm. Hadi bunu biraz ilginçleştirelim diyor. İki eşya diyor. Her dolumda yeni eşya diyor. Oo, bıçak. Enerji içeceği. Bir dolu bir boş kovan. Ben içeceği içiyorum ve boş mermiyi atıp kafasını sıkıyorum adamın. Belki dostum, sen bunları yapabiliyor musun? Lan ben lan ben dolu mermi yapmışım. Kelepçe. Ne? O neydi abi?
İki dolu iki boş kovan. Ha ben şimdi bir tane daha boş. Bak bu sefer boş attım bak. Evet, sana bir kelepçelemek istiyorum. O bir de kendisi taktı. Tamam. İyi, ilk baş dealer'ın kafasına patlatırsam o mermi gidecek ona. Yani abi biz de boş değiliz. Ben misin kendime de hiç sıkmak istemiyorum ama galiba. Lan ben bıçağı kullanamadım. Yine dealer'ı sıkacağım. Ben niye kendime sıkmadım? Lan nasıl kelepçeden kurtuldu ya? Ah sıktı bana adam yine ya. Ne? İki tane aynı eşya mı? Üç dolu iki boş kovan. Dostum boş mermi atıyorum. Evet. Şimdi ben bunun ucunu kesiyorum abi. Oyun dondu bir anda, neyse. Şimdi ben bunun dealer'ın kafasına patlatıp iki canını alıyor muyum? İşte bu. Dealer'ın bir canı kaldı. Aa, iyi sigara. Ananı kelepçesi. Ne hayır. Ay bir tane boş. Ya sigarası varmış ya. Ya bana niye sıkıyorsun? Kendine sıkman lazım doğrusu. Ha mermi dolu ya. Dolu mermi ya. Mal dolu mermi attı. Bak bir daha artistlik yapıyor. Ya ya iki eşya. Sigara verse de içsek. Ya, ya oyunda yani. Boş mermi atıyorum abi. İşte bu. Sonra ben bunun ucunu kesiyorum. Ya ben de bunu dealer'ın kafaya patlatıp oyunu kazanıyorum. Ne? Hayır abi ya. Mal dolu mermi attı. Dardına dolu gelemez herhalde.
Oğlum bu arada kaç dakika? altı dakika olmuş. Ya bana artık sıkma ya. Ya değil öl lan artık. Madem öyle birbirimize acımıyoruz, öldürelim o zaman. Ama üç mermi de boş ki. dört iki. Bak ha artistik yapıyor. Oo. Bakabilirim. Oo, beş dolu iki boş. Ha bak, bana bir kazanma ihtimali veriyorsun. Ben ilk baş bu büyüteci kırıyorum. Bakıyorum ve mermi dolu. Dolu. Abi ben de bu oyunu kazanıyorum. Bıçakla bunun ucunu kesip adama sıkacağım. Geber dealer ya. Öl artık. Geber. Güm. Etraf full kan oldu ama umarım sarı dolar yemez bu video. İşte bu, kazandık. Aa, biz ikinci bölümdeydik lan, bir bölüm daha var. Cigarası var ya. Son finale ulaştık. Biz şu anda biz şu anda ölümle yaşam arasında dans ediyoruz diyor. Aç abi şarkıyı. Çok güzel dans ederiz. Aç abi şarkıyı. Bak. Bak şarkı gelecek abi şimdi. Dört eşya mı? Her doğumda dört eşya. Bıçak, büyüteç, büyüteç, bıçak. Abi çok güzel. Ya ben ilk beş bir büyüteç kullanıp bakıp o merminin dolu olduğunu. Mermi boş ya. Gene kafama sıkacağım. Bakıyorum tekrar. Bu mermi yine boş abi. iki yüz iki kere üst üste dealer eğer sıksaydım. Ya biliyorum şimdi o mermi dolu abi. Kes şunun ucunu. Dealer'ın iki canı gidiyor. İşte bu. Dealer'ın dört canı kaldı.
Tur bitti abi. Yeni eşyalar geliyor. Kelepçe. Büyüteç. Sigara. Bir tane daha büyüteç mi? Dört dolu dört boş. Abi sen şu kelepçeyi bir eline tak. Benim için taktığın için sağ ol. Şimdi ben bunu bir tane bakıyorum. Mermi dolu. Boş. O yüzden kendime sıkacağım. Bir tane daha bakıyorum. Umarım bu mermi doludur. Yine boş ya. Ne kendime sıkacağım? Bak üst üste aynı gelmez. O yüzden bu sefer bıçağı kesiyorum abi. Bu sefer dealer'ın iki canını götürüyorum. Bak. İşte bu ya. İki kere üst üste geldi. Kelepçesi var. He, he. Hazır mısın? Ne için lan? Ne? Artık canını göremeyecek miyiz? O zaman senin kafana bir tane daha patlatayım madem beni sinir ediyorsun. Lan rastgele sıktım, öldü mü acaba? Oh, kazandım. Para veriyor. Açıyoruz abi. Aa, işte bu. İşte bu. Şöyle elli dolara mı olsun? Evimize pompalı ve altmış bin dolarla gidiyoruz. Oo, altmış sekiz bin yirmi dolar artı bir tane pompalı kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Çünkü yayın bayağı uzadı, şu anda yayındayız. Ben neden videoda değilsem. O zaman hoşça kalın. Ben yayın yarın tekrar açarım. Şimdi bu videoyu ilk gösterim olarak yayınlayacağım. Hoşça kalın, takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz, seviliyorsunuz canlar.